To all my lost boys, we rowdy. Shout to all my lost boys. Shout, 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 shout to all my lost boys.
Lan. Yine görev bitti.
Ya öyle denk gel.
Sikeceğim bak. <laughs>
Uzunları yakayım. Oo.
Nerede taraftan gideceğiz?
Kanka dur.
Anahtarım yok.
Bekle dur bir dur. Şu gideceğimiz yere bakayım da. Nereydi la o, şehirde bir yerdeydi de. Nerede o benzinlikçi?
<laughs>
<laughs> Benzinlikçi.
Hadi işaretleyin götürelim. İnşallah patlamadan gideriz kardeş.
Kanka tahminimce bir dakika dur bir.
Demeyeceğiz.
Evet.
<laughs>
Tankerlerin en sonda bu tankerlerin falan olduğu yer var ya.
Ben
Havaalanı
Heh,
bilmiyorum ki
hizasında.
heh oraya oraya gidek ya.
kardeş.
Dur dur şuraya gidek o zaman.
Hadi.
Şu havaalan şey adını unuttum ya.
Ne?
Şuraya götürek.
Üçte ben varım yine.
Kanka dur.
İki buçuk kilo.
Dur dur. Oğlum on bir kilometre ne iki buçuğu. Bekle yanın.
Nereyi işaret ya?
Kanka çok uzağa gideceğiz. Yalnıza bineyim bir bekle.
Ha niye biniyorsun? Biz takip ederdik. Ben üçüncü sıradayım.
Karıştırma. Tamam.
Oğlum on iki kilometre kardeş.
<laughs> Lan.
Oğlum niye herkes sana vuruyor Şükrü?
Şık.
<laughs>
<laughs> Lan.
La geri gelsene oğlum.
Dur bir dur. Lan dur. Yanına bineceğim, kaçıyor.
Onu patlatacaksın şimdi. Patlıyor.
Patlatma da. Ölmeyek.
Şükrü G G adam hala zorluyor ama. Şunu bir öldür Cankut adamı.
Patlar oğlum şimdi. Hadi gidek.
Bak bak. Şu bize vurmasın da bak yine vuracak Şükrü.
Çıkıyorum ben.
<laughs> Çık çık üçte ben varım.
Bak korna çalışmıyor. Heh çalıştı.
Dur dur. Onu satayım dönemedim lan.
Ben azıcık içeriden gideceğim.
Oğlum niye hava sisli lan bu kadar?
Sisleri yak, sisleri.
Nasıl yakıyor? Dorseden tuhaf tuhaf sesler geliyor kardeş.
Yaktın mı? W Q A S D bas bir şeylere yanar belki.
F'ye basayım mı?
Ee bas bas. Şükrü ne yapıyorsun lan? Sağlı sollu gidiyorsun.
İçeriden sürmeye çalıştım da olmadı.
Ben sürüyorum. Ben şöyle sağlı sollu gitmiyorum.
<laughs> Şükrü ışınlanıyor amına koyayım.
<laughs> Yok la. Sen de az hızlı gel la.
Niye? Oğlum gitmiyor ki.
Şükrü bir az gaz kes bakayım bir.
Ee, biraz gaz kesin bakayım. Tamam devam bas bas yüklen gaza.
Az dedik la, dur demedik.
Yüklen gaza yüklen çabuk.
<laughs> Aha. <laughs> La Şükrü senin arkan ne güzel sallanıyor. <laughs> Ulan şunun arkaya bak, gördün mü?
<chuckles>
<laughs> Twerk yaptım.
Ula ula ula.
Kafayı vurdun. <laughs> Oğlum benimki niye yavaşladı lan?
Bak bak. Bak bak nasıl sallıyor.
O seninki Şükrü'nün <laughs> gibi olmadı lan.
Ama Şükrü'nünki ne güzel oldu lan öyle.
<chuckles>
Kıvırıyordu. Bunları
Hadi ya, ne yavaş tırınız var.
Oğlum benimki harbi yavaş ama. Niye?
harbi lan.
İçeride kornaya bassanız da bir yankı yapıyor mu?
Ona <laughs> basıyorum ben de. Yankı yapıyorlar biraz.
Titreşimli yapıyor ama. Oğlum bunlar niye yavaş gidiyor lan?
Şimdi İtalya G T O değil Mehmet.
Bunu sollayabilir miyim?
Mehmet nasıl güzel gidiyor mu?
Aha.
Kıvırıyor mu arkada? Ula ula aşağı uçacağım şimdi.
Yok. <laughs> Right ne demekti la? Sağ mı sol mu?
Sağ.
Nasıl biliyorum? Tek bildiğim o amına.
Sağ ipne. Şükrü yavaşlıyor mu?
Oğlum siz niye hızlı gidiyorsunuz oğlum?
<laughs> Ne Şükrü yol ver bari. Çekil şurada. İpne.
Beni bekleyin lan.
<laughs>
Benimki
<chuckles>
Şükrü'yü geçecektim, çarptı bana ya.
gitmiyor. Gitmiyor benimki.
<laughs>
Oğlum siz yavaşlıyorsunuz mu? Benimki mi hızlı?
Seninki hızlanıyor, benimki yükten düştü. Yüke ve konuşamadım ya. <laughs> Evet hatırladın mı? Yüke ver yüke.
Oğlum orada Tofaşçı bizi öldürecek diyor lan.
Lan Şükrü Tofaşçı bize bir çarpacaktı. Bu diyor yüke ver yüke ver diyor.
Adam var ya.
Kafamı öne doğru eğdim. <laughs> Lan o, he?
Oğlum o önde solda giden neydi la? Dorsen vardı orada.
Orada durmuştu bile. Ananı satayım.
Ya kardeş ben size niye yetişemiyorum? W harfini kıracağım şimdi.
<laughs> Şükrü'yü bir geçemedim ki, sağa sola geçiyor.
Amına.
Bak karşı yola geçeceğim artık.
Oğlum bura Media Market mi lan?
Bak biz arkalı gidiyoruz, <laughs> sen yetişemedin daha.
Aramızda bir tırlık mesafe var amına.
Oha oha.
Oh iyi oldu sana.
Ha böyle gidin lan, yetiştim. La geri araya açıyorsunuz siz. Ben şu sağımdakine bile yetişemiyorum.
Harbi lan, onda dorse bile yok. De bot oğlum o bot. Lan o beni de geçecek la.
Şu beyaz iyiymiş la.
La bak la.
Ya doğru yok Cankut, bir zahmet geçsin.
<laughs> Adam bizi geçti ya.
<chuckles>
Tokatladı ama.
La.
Oğlum benimkinin rengi de kötü ya. Kardeş.
Biz Türk Şükrü'yle yarışıyoruz. Lan abi. <laughs> Çekil git şuradan.
Kardeş bak benim önüme geçmeyin de benimki gitmiyor zaten.
Aha yetiştim la camdan.
Oo, çok güzel bir görüntü aldım. Şükrü'ye çarpacağım şimdi.
Nasıl la? Lan sana yetiştim la ben.
Ben frene bastım.
<laughs> Durun. Ben sollayayım o zaman.
Yok yok.
<laughs> Lan oğlum önüme kırmayın.
La Şükrü bak.
Benim önüme kırmayın. Benimki yavaş zaten, önüme kırmayın. Ne kadar öte git.
Önüme kırma, önüme kırma.
<laughs>
Oo, çok güzel
<chuckles>
Lan Cankut.
yarışıyoruz ya.
<laughs>
<chuckles>
Cankut. Gaza basma sakın.
<chuckles>
<laughs>
Kapışıyoruz şu an Mehmet'le. La la.
Benzini aldım, gel gel.
<chuckles>
Vurma bak dostlarımı. Durmazsın.
Lan lan dur dur. Atladım yanlışlıkla aşağı. Tırımı tut, tırımı tut. <laughs> La.
Oğlum durmadı lan. Bir saatte durdum ama.
D'ye basacağım diye F'ye basmışım ya.
beş dakikaya geliyorum.
La. Aha kapısı kendi kendine kapandı. <laughs> Bu turda bir şeylik var.
Hadi artık.
Ha ben azıcık kalktım. Seninki yetişiyor.
Yo yo.
Hadi gel. Şükrü kalkıktan. Oğlum o kadar gittik daha dört kilometre diyor kardeş.
Ula.
<laughs> Ne yapıyorsun hayvan? <laughs> Atlatacağım.
Şimdi yaklaşıyorum size.
Ne oldu? Şükrü şu ibne bir geçsin sağa geç de.
Şu sıkıştırak la onu bir sıkıştır sıkıştır.
Dur halledeceğim. Sağdan mı gidiyoruz biz? Yo.
Düz düz dur. Heh, sen sağa kaç Mehmet. <laughs> Ben de soldan geleyim, onu sıkıştıralım bir. Şükrü yol verme ona.
Gir soluna.
<laughs> Arabayı araya al.
Patlarsa.
O da patlar.
Geç artık hadi şunun oraya.
Lan araba makas atıyordu bize. E, chat oradan kavat.
<chuckles>
<laughs> Göt yine sallanıyor kardeş.
Bak bak ne güzel gidiyor.
<laughs> Şükrü şunların ortasından geçmemiz yok. Sen niye yavaşladın? Aa sıkıştır Şükrü.
Ula ula ula.
Şuna
La bana niye vurdun?
Kaç oradan.
<laughs> Nereden kardeş? Buradan sağa gidecekmiş bak yavaş.
Sinya Şükrü önüme geç hadi.
Oğlum o yukarıdaki köpek mi lan? Şu köpek.
O he sosis köpek.
Bu hızla döner mi la bu buraya?
Döner döner kornaya bas. Ula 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 ula. Oo iyi döndüm ha.
Geçsin biri önüme geçsin.
Ben arkadayım şu an.
Geliyorum beş dakikaya. Allah Allah Allah.
Geliyorum beş dakikaya. Ben de geliyorum. Ne demiş şair?
Ne demiş?
Direkt şairi yoluna bak. <laughs>
Kanka benim önüme duba koymuşlar. Ananı sikeyim. La arabayı niye ittin Şükrü?
Heh. Dur şunu bekleyeyim.
Biber vurdum amına.
Hello. Aha.
Ne düttün amına koyduğum.
<chuckles>
Işık falan lan nasıl kapışıyoruz ya? Nasıl kapışıyoruz?
Geç sağdan geç sağdan geç.
Dur dur.
Bak direğe vuracağım. Ney la bu kırılanmış. Oğlum benim göt niye sallanıyor?
<laughs>
<laughs>
Mehmet R'ye basarak git.
R'ye mi?
R R.
Bana.
Allah Allah!
Aha. Kırdım ben de.
Karşı şeride geçmişim.
R'yi bırakamadım lan.
R'yi mi bırakamadın?
<laughs>
Hey wow, çekil lan. Lan ip ne? Adam beni hep böyle oluyor şansım.
Yine bir görev bitti amına koyayım ya. Şu videolarımda hep var ya.
Aha.
Oğlum araba aramızdan geçti lan. Besmele çekip.
<chuckles>
<laughs>
Size yetiştim sayılır.
Aa buraya mı bırakacağız lan? Nereye bırak?
Kanka düz devam et.
Aa,
Yetişeceğim size inşallah. Ula ula ula. Nereye girdim la ben?
benimki yokuş aşağı iyi gidiyor lan.
La yine atladım aşağı. Aa, araba çarptı.
Yemin et.
Gel gel buraya gel. Nereye gidiyorsun?
Yo, lan şey geminin oraya götür.
La bura bura tankerler burada işte.
Tamam işte oraya götür, geminin ora. Ben şu dörtlüyü yakamıyor mu ben ya?
Aa birininki patladı la.
Ben patlamadım hep şu aşağı.
Kardeş oraya nasıl yanaşacağız? Ben şuraya yanaşmak istiyorum. Dur Şükrü.
Aha. Lan inşallah tren gelmez.
Gel. Hadi Şükrü. <laughs> Başarabilirsin.
Başaramadık abi.
Neyi başaramadın amına
Sen şuraya mı gireceksin?
koyayım? Olduğun yer var ya. Çekil oradan çekil.
<laughs> Çalacaktım orayı.
<laughs>
Ben nereye gireyim? Ben de şuraya sığar mıyım? Sığarım.
Güzel yanaşmadın mı?
Bak şimdi ben nasıl yanaşıyorum. La çekil lan hıyar. Az da şu taraf.
Eykedeşler. Eykedeşler. Gel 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 gel. Yavaş hayvan <laughs> gel. Beni sıkıştırma teyze bir çekil.
Arkada da yol. <laughs> Teyze iyi aparkat koydun ha.
Amına koyayım. <laughs> Arka dur. Gel gel.
Geliyorum da. Gel gel.
Gel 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 gel. Oh. Oh.
Seni ezeyim mi orada?
Oh.
<laughs> Şşt lan vurma arabamı.
Ölüyordum amına. Ben vurmuyorum la.
Teslim ettik. Hadi şu arabayı bize bırakmışlar bak.
O ne? O yo yo o benim.
<laughs>
Lan amına koydum. Daha yeni teyzeye bir aparkat koydum Şükrü. Da arabayı niye?
Anahtarı unuttum.
Ben bir şeye gidiyorum.
<laughs>
Tamam sen vıcı vıcı yap. Biz seni Tamam biz seni evine bırakacağız şimdi.
Yemeğe gidip geliyorum. Boş yapma hadi.
Tamam.
Lastik yakayım mı?
Ben bitirdim.